Çok aziz ve kıymetli kardeşlerim, maalesef en büyük hastalıklarımızdan biri yapmış olduğumuz iyiliği başkalarına gösterme. Bu gerçekten de bir hastalıktır. Yani bir adam küçük bir iyilik yapsa bile hemen bunu fotoğraflayıp Instagram'da veyahut da sosyal medya hesaplarında gösteriyor. Yani bak ben şöyle bir iyilik yaptım, bunu efendim başkasıyla paylaştım. Yani ben cimri değilim, ben başkasıyla bu şeyleri paylaşıyorum demek istiyor. Aziz kardeşlerim, yapmış olduğumuz iyilikleri gizli yapmaya gayret edelim. Yani bir sadaka verdiğimiz zaman öyle sadaka verelim ki sağ elimizin verdiğini sol elin bile haberi olmaması gerekir. Kıyamet gününde yedi sınıf insandan, yani Allah Teala'nın arşının gölgesinde gölgelenecek yedi sınıf insandan biri de vermiş olduğu sadakayı gizli olarak veren, sağ elinin verdiği sadakayı sol elinin sol eli görmeyecek kadar gizli sadaka veren adam olduğunu biliyor. Yani bizler samimi olarak sadakayı gizli vermeye çalışalım. Yani ve unutalım. Maalesef bizler onu ilk fırsatta dillendirmeye çalışıyoruz. Efendim ben sana geçen de şöyle yapmıştım ya, geçen de şu iyiliği yaptık ya, hatırlıyor musun? Ya unut. Yapmış olduğumuz iyilikleri unutalım. Allah için yapmaya gayret edelim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.